Ukrayna'nın Chernigov bölgesindeki Parafiivka kent tipi yerleşim yerinde kimliği belirsiz kişiler Ukrayna Ortodoks Kilisesi'nin Aziz Nikolas cemaatinin kilise binasına zarar verdiler.
Ukrayna'nın Chernigov bölgesindeki Parafiivka kent tipi yerleşim yerinde kimliği belirsiz kişiler on beş Şubat günü kapının üstündeki ikona taş atarak zarar verdiler, kilise camlarını kırdılar ve sokak aydınlatmasını tahrip ettiler. Olay yerine çağrılan polis soruşturma başlattı ve kilisenin rektörü ve cemaatinin ifadelerini aldı. Nesin Episkoposluğu'nun bildirdiğine göre cezai işlemler başlatıldı. Ortodoks Gazeteciler Birliği'ne göre yetkililerin şizmatikleri destekleyen yerel bir çiftçinin yardımıyla şizmatik yapısı lehine cemaati yasa dışı olarak yeniden kaydetme girişimleri nedeniyle Parafiivka'daki dini durum birkaç yıldır gergin. yirmi bir Haziran iki bin on dokuz'da yerel yetkililer, kanonik kilisenin imanlılarının bir dini cemaat toplantısına katılmasına izin vermedi. Daha sonra bölge topluluğunun bir kararına dayanarak cemaati yeniden kaydettirme girişimleri yapıldı. on dört Eylül iki bin yirmide başardılar. Bununla birlikte Ekim iki bin yirmide Chernigov Desnyansky Bölge Mahkemesi, Chernigov Bölge Yönetimi'nin Parafiivka'daki Ortodoks topluluğunun yeniden tesciline ilişkin kararını geçersiz kıldı ve iptal etti.